Evet, şu iş başvurularına bir bakalım. İnşaat mühendisi İngilizce inşaat okumuş. Ulan bir de gitmiş İngilizce okumuş geri zekalı. Sanki inşaatta İngilizce konuşacak. Abi alın bunu, bir sorun bakalım Kürtçe biliyor mu? Biliyorsa bizim sıvacıların yanına verin. Ne var başka? Oo, mimarmış bu da. Hmm. Bunu da bizim apartmanın altında üç boyutçu var ya, koca binayı beş bin liraya çiziyor. Onun yanına verin, sabaha kadar çizsin dursun. Bu ne? İç mimar. Allah'ım ya Rabbim ya. Oğlum sanki mimara iş bulduk da bir de iç mimar kaldı başımıza. Abi bunu da alın. Bizim hanım perde seçmeye gidecekti. Onun yanına verin. Seçimlerine yardımcı olsun. Geldik sonuncu. Kalıpçı diyor. Kalıpçı mı? Nasıl oğlum? Bildiğimiz kalıpçı mı bu? Oğlum bunu niye en sona koydunuz ya? Kalk git. Kalk git, hemen çağır. Hemen çağır gelsin. Hemen. Oo beyefendi merhaba. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Buyurun buyurun. Şöyle otur. Şöyle otur. Buyurun. Hoş geldiniz. Ne içersiniz? Sarı kola. Oğlum iki tane sarı kola. Ben de çok severim sarı kolayı. Yaz kış hep içerim. Kırmızı çizgim. Hoş geldiniz.